Aa niye bizim olsun canım? Erkek çocuğu bu, bez bebekle mi oynayacak?
Sen nereden buldun onu?
Yaşar Bey bulmuş, bekçi.
Aa Yaşar Bey'e bak sen, sağdan soldan topladığı çöpleri eve mi getiriyor bu adam?
Sakın o pis şeyi evime sokma. Hemen at çöpe gitsin. Hemen.
Tamam, öyle yaparım.
Sen daha götürmedin mi bunları kuru temizlemeye?
Gidiyorum şimdi.
Ne oyalanıyorsun? Ne oyalanıyorsun? Hadi.
Aşkım, sen niye gerildin böyle? Tanıyor musun o bez bebeği sen?
Hı? Hadi Demetciğim, yogana geç kalma sen hadi. Biz de parka gidelim oğlumla.
Aa delirme ama kendine gel. Tamam.
Neredesin Derin? Neredesin? Beni delirtmeye mi çalışıyorsun?
Tamam tamam, sen bırak artık, ben hallederim gerisini.
Çek elini anne. Madem bir ders verdin yarıda kalmasın ama değil mi?
Ah kızım ah. İnşallah bir gün sen de anne olursun da anlarsın. Hangi anne ister kızım kızının kötülüğünü? Ben hep senin iyiliğin için.
Bırak ya. Ne iyiliğiymiş. Sayende anne falan olmayacağım ben. Neden biliyor musun? Senin gibi bir anne olmaktan korktuğum için.
Deme öyle Çiçek. Deme öyle kızım. İnşallah sen daha iyisini olursun. İnşallah senin çocukların çok rahat şartlarda büyürler. İnşallah.
Nasıl olacak o? Ben de senin gibi hizmetçiyim. Babam gibi kaba, cahil bir adama layık olacağım anca. Hizmetçilerin kaderi bu ya. Bana gördüğün gelecek bu mu anne?
Senin kendine layık gördüğün gelecek ne acaba kızım? O armağanın peşinde kapılıp hayatı öyle mi geçirmek? He? Bu mu yani? Bu mudur kendine layık gördüğün gelecek?
Kızım hiç tanımıyorsun, ben aptal değilim.
Evet. Sen de hayatı hiç tanımıyorsun Çiçek Hanım. Zaten hangi aşık hayatı tanımış ki?
Nereden biliyorsun? Sanki aşık oldun da.
Ne oluyor burada bağırış çağırış? Annene bağırma Çiçek. Saygısızlık edip üzme kadını. Tamam sen de otur biraz Hacer.